Okey. Son iki tane kaldı diye umuyorum. Bunların hepsi, bunları ne zaman yükleyeceğim acaba? Geçen de böyle toplu yedi tane falan çekmiştim. Galiba hiçbirini yüklemedim. Neyse. Aa, Han'ı izlemek istiyorum Stray Kids'den devam ediyorken. Galiba sadece ses mi? On iki. Olsun. <laughs> Öyle bir şey ama olsun. Merak ettim çünkü. Altyazı da yok. Harika. Var da Korece var. Ben nasıl anlayayım seni yavrum? Neyse. Ee, minik hemen. Minik. Zaten üç dakika o. Ben zaten otuz saniye hızlı hızlı konuşursam yirmi <laughs> saniyede anlatırım ne diyeceğimi. Ee, Han Alien. Her Korece bir şey okumaya çalışmasam keşke. Dünyamız çok daha güzel bir yer olacak. <laughs> Sadece ses olduğu için denemeye gerek yok. Han'ın solo şarkılarını gerçekten çok seviyorum. O arkada çalsın, ben tek şarkısını hatırlamaya çalışayım.
The only thing predictable about life is its unpredictable ability.
Neydi?
Anyone can be anything.
Şu an arkada şarkı çalarken asla hatırlayamam ama bir tane solo şarkısı var.
You can be
떨어진 I'm an alien on this earth. 나 홀로 어디에도 속하지 않아 보이고 아무리 웃어봐도 I feel so lonely.
Gerçekten çok güzel. Şuraya o bir yere yazarım o şarkının ismini.
지구 위가 성기하고 드는 외계인.
Yani ya.
Yeah. 소리 내 말을 해봐도 누구도 듣질 않아. 낯선 곳에 불시착해 처음에는 기대만 가득 찼던 나 yeah.
Hep Sriracha'nın şarkıları.
눈망울엔 까만 밤이 되면 자꾸 눈물이 고여 yeah. 나의 당당함 또한 누군가에게 밉보일 수 있기 때문에 죽은 듯 살아왔더니 어느새 난 홀로서 저기 동떨어져 있지 yeah. 그들과 나는 왠지 같은 곳에 있어도 I was alien yeah.
Benim sevdiğim şarkı J one'da. O yüzden hatırlayamıyorum.
우주에서 날아와 불시착해 상처만 가득해진 나는 외톨이.
Yani J bir yapan kişi, söyleyen kişi J bir diye geçiyordu. Onun için ben Han deyince kafam karışmış.
It's lonely night.
Niye burada J bir değil de Han dediğini merak ettim.
조용한 밤이야. 너무 어둡다. 나의 마지막 한 내 목소리로 이뤄낼 거야 저기 별들 사이에서. I'm just lonely. 누가 나 위에 손을 뻗어 날 잡아줘.
Güzel şarkı ya.
I'm an alien on this earth. 나 홀로 어디에도 속하지 않아 보이고 아무리 웃어봐도 I feel so lonely.
Altta Yes.
지구 위가 성기하고 드는 외계인. Yeah. 소리 내 말을 해봐도 누구도 듣질 않아. 그래 나는 없어 가득 넘쳐 나는 나의 걱정을 짊어진 채로 그 누구도 신경 안 써도 난 지쳐 쓰러지지 않을 거란 나의 맹세로 하늘 높이 바라보는 곳에 무수히도 많은 꿈이 나를 반기니까 Don't care about the person though. 그래 내가 살아가야 하지. 무너지면 모든 게 수포가 될 거야. 꿈마저도 수포가 될 거야. 꿈마저도 내가 이곳에서 마셨던 숨마저도 너무 쓰라리고 아팠지만 참을 수 있었고 무위에서 탐탁지 않아. 그래 누군가는 나를 원치 않았고 모두의 호감을 사기에 나는 너무 어렸어. 시간이 지날수록 나는 어른이 돼갖고 완벽하진 않아도 자랑스럽게 날 다독여. It's lonely night. 조용한 밤이야. 너무 어둡다. 나의 마지막 한 내 목소리로 이뤄낼 거야 저기 별들 사이에서. I'm just lonely. 누가 나 위에 손을 뻗어 날 잡아줘. 떨어진 I'm an alien on this earth. 나 홀로 어디에도 속하지 않아 보이고 아무리 웃어봐도 I feel so lonely.
Bak söylüyorum iki tane sene oldu.
지구 위 가서 그런 것들은 외계인 yeah. 소리내 말을 해봐도 누구도 듣질 않아.
Sözlerini okuyorum da biri sağ olsun yazmış aşağı. yirmi saniyede <laughs> toplayacak olsam düşünüyorum. on üzerinden on. Ya Han'ın şarkılarını zaten. J bir, J, bakayım o şarkısına. J bir. I see. I see. Hafızası ben kötü bir insanım. I see gerçekten. Kontrol ederim. Okey. <laughs> Bize başından hatırlayacağım şimdi doğal olarak. Şimdi şöyle. <clears throat> Ben biraz düşüncelerimi tararken şarj bitmiş. Ama hemen tekrardan toparlayacak olursam um, Han ne dediğimi de tam hatırlayamadığım için şarkı bitmeden önceki kısımda. E, Han evet rap tarzını çok çok sevdiğim e, sanatçılardan bir tanesi ki daha yaşı çok küçük, daha kendini geliştirince bilmiyorum hani çok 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 iyi yere gelir diye düşünüyorum Stray Kids'le birlikte ki zaten e, şu anda da gayet iyiler. Oldukları yer konusunda daha da iyi olabilirler ama hani e, ödül aldılar geçen gün Bangtan. Bonsang, Bongsan neyse işte ödül. <laughs> e, Ki Han mesela tamam şarkı bestelemesinin dışında bir de e, rap çok ve bana göre çok çok harika rap yapmasının dışında bir de vokal de yapıyor ki vokalini bence daha da geliştirmeye çalışıyor gibi. Bu haliyle bile inanılmaz vokali. <laughs> Bilmiyorum. Han uçar gider bize aşağıdan oraya sallarız gibi geliyor. Okey. Um, bu kadar demişim herhalde. Stray Kids, Han, um, Alien, ya. <laughs> Koruyucu gördüğüm her şeyi okumaya çalışmadım da dünyamız. <laughs> uh, Alien Reaction Akıt. <laughs> Bak Han dinleyin dinlettirin gerçekten. J bir. Ki T R T Stray Kids neyse hepsi. Güzel şarkı. Dinleyin. Bu <laughs> sonunda ne yorum yapıyorsam. Okay, <laughs> good.